Merhaba arkadaşlar, bugün yeni çıkarttığım Ziggy'yi en azından yüz kupa yapmaya çalışacağım. Az önce bir tur oynadım ve arkadaşlar on bir yüklü Rico'ya bir yüklüyken öldürdüm yani. Nasıl öldürdüm ben de bilmiyorum ama adam çok kötü oynadı yani. Ultiyi boşa sıktı bildiğin.
Magic's never looked this good.
Ziggy tutturması çok zor bir karakter. Abi üç şeyi de bakın bozdum, adam Trank. Abi.
You are spellbound. Join the queue.
Canı bir. Evet, bir öl. Şu Trank başımın belası ya. Öldüm Trank. Bakın.
Now you see me.
Abi bir ultime gittiği için öldü. Evet. Tekrar oyna. Kupam çok az. Tekrar oyna. Hadi bakalım.
A wizard is never late.
Aga Grom benim. Grom. Bibi mibi. Abi. Ya. Griff bir anda atlayınca. Neyse. Böyle bir şans olamaz ya ya. Griff. Griff. Şu Colt yener miyim? Yenerim. Hiç yenemem gibi bir duygum yok. Abi, abi. Tutmaz ki. Benim ne beş vuruşta yaptım. bir, iki, üç, dört. Aga. Çıldıracağım ya.
Now you see me. Now you see me even more.
Kazanamıyorum aga ya. Bak bu mesela bunlar Ziggy'ye karşı imkansız. Ziggy bunlara net kaybeder. Aa.
Thunderous.
Ya aga. Thank you, thank you, thank you. Cin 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 cin. Ginger. Cin niye bana vurmadı diye düşünürseniz adamın şeyi yok. Ginger Seko. Ultim olsa ben bunu bunun canı bir canı. Aga ultim çok O P yani gerçekten. Vuruşlarım berbat olsa da. Abi gördünüz mü? Kit ultisi vardı. Kit beni baklavaya çevirebilirdi ama çeviremedi. Şimdi ultimi şöyle görürseniz bir ucundan diyelim. Rakibimin üstüne zaten. Aa, rakibim birazcık rakipsel bir rakipmiş. Ultim oldu sadece. Gel bir, bir iki vuruş vuramış. Bilirim de yani. Evet. Ne? otuz kupa. otuz sekiz. Hedefimiz yüz. yüz, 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 yüz ve yüz. beş, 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 beş. Dynamike.
Mirror, mirror, who's the drama?
Anam üç vuruştan. Ay.
O da çıldıracağım. Sen ne demek şimdi? Yedinci mi oldu? Ne ara öldünüz? Önümdeki yükü kazan. Ne yapayım başka? Önümdeki lan.
Prepare for sparks and drama, darling.
D mister Bean. Abi bir vuruşu iki kere vurdu. Abi beni üç vuruşta öldürecekken iki vuruşta öldürdü.
That felt real.
Abi yine bir vuruşu iki vurdu.
Time to sizzle and shine!
Aga ya Miko ya. Miko. Easy Miko. Helallik. Oh. Dokuz düşman yok et. Bakalım kaç kill alacağım. Çok merak ediyorum. O zaman ama video izlemiştim. Adam beş kill almıştı. Bir maçta. Elmas kapmaca değil tabii. Ben onun
You were dazzled to death,
bir killim var. Bir bir. Aa beş kişi kaldı max. dört kişi kaldı. Aga böyle bir şey olamaz. Üç kişi kaldı. Ne anlarım? Şimdi olmadan bir vuruş, iki vuruş, üç vuruş, dört vuruş. Kaç vuruş? Bence üç. Bir, iki, üç. Bitti vallahi.
Ems şurada. Hadi hadi. Hadi. Abi hesaplaşma. Evet, onun gelmesi ultimle K. Ultim oraya kadar gidiyordu bu arada. İmkansızdı kazanması da. Neyse. Yani buraya gelseydim. Şu şey. Arkadaşlar sizin şansınız. Ender sizin şansınız. Hadi. Melek kutusun Süper Ender. Oha. Allah bakayım. Allah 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 Allah. Abi. Bu arada Gigi'yi açmak istiyorsanız şu anda şeyde Chanji Kaze Babamın hesabında K Z var. Ya yaman. Aksesuar zaten otomatik veriyordu da birinci seviye yapmak zor ya. Ha. Aa, biraz şöyle yapabiliyoruz. Nasıl? Cordelius. Cordelius. Dur. Sen yani neyse ya hedefimiz doksan falan olur ya. Sıkı. Sıkı ya. Şimdi bu oyunu bozun. Almasa mesela Edgar olsa ben çok basit ya. Bütün dünyayı inleterim ya. Yani. Ultisi işte sikirim. Dört yüküm o. Üç vuruş, üç vuruş. Aa, hayır.
Abi. Jesse'nin taretini öleceğim. Üç kişi kalmış birisi. Ya aga şimdi adamın üç yükü var, benim dokuz yüküm var. Bu adamın on bin. Ben üç bin vuruyorum, bu adam dört. Asiktir tut. Bu adamın ultisi.
Can't hand me, you brute!
Sen. Ötür oraya. Yere tut.
Glitter and glow. This is my show. Shockingly
Çok güzel. Gözümüze aklar ama bunu. İcabımızda yaş var gözümüzde aklar. Ben istemezdim. Haydi bakalım iki kişi olurmuş. Hadi bakalım aslansın.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Abi. Belli bir cismi. Yes abi. Oh shit man. Aa, anam rastgele sıkıyor. Ay gerisi bana. Ne oldu lan, ne oldu? Oh.
Wardrobe malfunction. You were dazzled to death, darling.
Bir hesaplaşmaya Crow'la kaldık.
Oh, behave.
Ha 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 ha. Ho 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 ho. Ben de istemezdim. No, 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 no. Oh. Çok az kaldı. Hadi başla. yirmi dakika sürmeyecek bu video büyük ihtimalle. Hadi bakalım. İlk hedefim olacak çünkü benim menzilim çok uzun. Onun menzili civarda.
Wardrobe malfunction.
Bir konumda birazcık yardımıyla hallettik. Abi bu ulti şu görünüm var ya. Kötü. Ne bakalım. Suya kadar. Dog aga dog. Basılı tutacaktı dog. Beş yüklü bazla kaldık değil mi? Bazın hem canı normalde yüksek hem beş yüklü hem de ultisi seni doldu. Ulti kastırmamalıyız. Benim ultimi görünce kaçtı artık. Kaçmamış. Arkadaşlar ya ultiden kaçamıyor. Tek kaçmıyor. Ultiden kaçamıyorlar. Onlar ezikler. Son maçımız olabilir diyecektim ki yüz kupaya ulaştık. Evet, yüz kupa. Ah. yüz kupa. E, görüşürüz. Bitti. Ziggy'yi yüz kupa yaptık bir günde. Yarın da Ziggy'yi iki yüz kupa yaparız. Görüşürüz.